Siz görüşünüzü belirttiniz ama ölüm yıl dönümüyle ilgili düşüncelerinizi, görüşlerinizi almak istiyoruz. Toplumda halen tartışılıyor, konuşuluyor.
E, böyle bir cinayete Türk halkı o zaman zaten büyük bir tepki vermişti. Hatta e, Türkiye ile ilgili ön yargıları olanlar o günkü tepkileri hatırlayınca, görünce çok hayret etmişlerdi. E, maalesef çok tabii ki üzücü bir olaydı. Mahkeme süreci uzun sürdü, devam etti. Ee, ilk karar çıktı ama hala mahkeme süreci devam ediyor biliyorsunuz. Dolayısıyla kesin karar bir an önce ümit ederim ki çıkar. Çünkü temyiz safhası var ortada. Bu dava önemli bir dava. Ee, Türkiye'de hukukun karşısında herkesin eşit olduğunu, sadece kendi vatandaşlarına değil, Türkiye aslında Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ni kabul etmiş bir ülke olarak yabancılar bile onlara karşı, yabancı şirketlere karşı da hep eşit muamele yapan bir ülke. Ama bu davanın çok ayrı bir özelliği var. Ee, gayrimüslim bir vatandaşımızla ilgili bir dava olduğu için e, ayrı bir hassasiyeti tabii ki söz konusuydu. O bakımdan her türlü titizliği göstermek, herhangi bir şekilde vatandaşlarımız arasında bir yanlış kanaatların oluşmasına fırsat vermemek tabii ki bizim görevimizdir. Yani devlet olarak görevimizdir. O bakımdan e, bütün dava sürecinin, bundan sonraki sürecin bundan en şeffaf şekilde, en adil şekilde kanunlarımıza, yasalarımıza en uygun şekilde neticelenmesi bizim için önemli bir sınavdır açıkçası. Bu yönde de e, yargı bağımsız bir şekilde işini yürütürken idari makamlarda yargının talepleri doğrultusunda şüphesiz ki her türlü kolaylığı, e, olayın tam ortaya çıkması için her türlü kolaylığı muhakkak ki göstereceklerdir. Yargılamanın neticesini beklememiz gerekiyor.
Sayın